Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben karşınızdayım işte. Bugün çılgın asansör oynuyoruz ve burada bir Freddy var. Apo. Asansöre gitmem lazım. Ya, bir şey daha almayı unuttum. Aman neyse almayayım. Sonra alırım. Hayır, gidiyorum. Of, düştüm. Kafam acıdı ya. Biraz da dikkatli bir şey yok mu? Bu ne? Bu ses ne ya? Neyse eve gideyim. Bu da evimiz burasıymış. Kankalar gelin yukarı çıkak ya. Bu ses ne ya? Dur ben çık dışarı en iyisi çıkayım bir dakika. Bu ne? Bu ne sesi? Ne sesi bu ya? Topunuz. Abo. Bu ne böyle? Aa, çok korkunç. Bu da arkadaşlar gerçekten korkmadım. Ama gerçekten bu ne ya? Başım. Ne salona gideyim. Abi. Alo mu? Alo ne lan? Alo. Neyse kapatayım. Şarkıyı kapat. Lan. Ama çekti şarkıyı kapat. Kırmızıya bas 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 bas. Bas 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 bas. E bu kapanmıyor. Bas. İyi iyi iyi. İyi. Olmuyor ama neyse. Aa kapandı lan. Hi. Oo simit. Simit getirmiş ben. Ay ay açılmıyor. Heh. Aha baldi baldi. Baldi baldi. Neyse. Buradan gidelim.
Çok önemli. Babam sizin özel olarak ilgilenmemi istedi. Buyurun kahvaltınız.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun size. Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Günaydın.
Günaydın.
Bir şeyler hazırlatayım mı hemen?
Önce bir kahve lütfen.
Tabii. Fikret Bey'in kahvesini tamam.
Hemen aldım.
Ee, ama konuşmadım. Neden?
Şey,
Neden konuşmadım? Bir dakika.
ben dün gece özür dilemek istedim aslında.
Sustum bile kaldım arkadaşlar. Bakın böyle.
Bir şey mi oldu?
Böyle kaldım.
Yok, bir şey olmadı.
<laughs> Nasıl öyle oldu ya bilmiyorum.
Biraz ölçüyü fazla kaçırdım galiba.
Bak onlar var burada.
Umarım saygısızlık etmedim size.
Of.
Olur öyle şeyler.
İnşallah sesim diye öyle çıkmaz.
Benim de
Teşekkür ederim. Anlayışınız için.
Ee, abo. Burası nereye?
Damla.
Abo. Neresi burası lan? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim. Daha demin evde değildim hakikaten.
Tamam.
Sen kimsin lan? Ti. Sen kimsin lan? Uuu, girdik. Yahu ben keşke böyle bir şeyler olsaydı. He he. Bir tane arkadaş bana bir tane ver.
Merhaba, hoş geldin.
Lan yok mu? Bunlar nasıl aldı lan? Abo. Pigi geldi. Pigi. Pigi. Pigi.
Kalkmayacaksın.
Pişi.
Merhaba.
Pişireceğim onu. <laughs> Ya gelme. Gelme. Gelme.
Var.
Gelme.
Vallahi değiştirmem.
Gelme. Ne bakıyorsun oğlum? Ya ne yapıyorsun ya?
Buralardan.
Gidiyorum. Neyse. Arkadaşlar bir tane şarkı söyleyeceğim. Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya. O, o şeyde var arkadaşlar YouTube'da.
Ama ben içeriğini bilmiyorum.
Hamsi koydum tavaya yazın belki çıkar.
Sen bilgini anlat.
Bu arada izlediğim videonun adı galiba öyleydi. Çıkmazsa vallahi ben karışmam.
Yeni parasını yardım Halil İbrahim.
Ben bilmiyorum bir şey. Neyse. Kapı açıl. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ee, ne diyecektim lan? Ki, unuttum ne diyeceğimi. Ee, ben ne yaptım? Ee, resmi sizinle biraz sohbet edelim, sadece oyun oynamayalım. Şimdi ben resim defterime tam oynarı bakın, bakın siz. Ha. Abo düşüyoruz. Ha. Ben resim defterine bir tane kalp çizdim, tamam mı? Sonra arkadaşlar abi çekil neyse.
Git dememiştim soruyorum.
Sonra Filistin'i çizdim.
Ne oldu diyorum. Bitti mi, tamam mı bu iş?
Filistin'i bir de e, Türk Türk bayrağını çizdim.
Sevgi böyle bir şey mi?
Sonra o e, ilk önce Türk bayraklarını ve Filistin'i boyadım. İlk önce Sonra Türk bayrağını boyadım. Bu arada canavar gelmiş.
Değiştiremez, itiraz edemez vaziyette.
E, onları boyadıktan sonra kalbi boyadım. Böyle güzel oldu. Ama İsrail'e ne yaptım arkadaşlar söyleyeyim mi?
Ben de bazı şeyleri değiştiremeyeceğime, düzeltemeyeceğime
İsrail'e bir bu ateş bak bu onu bu ateşe kattım. Bu mesela bu bu e, vagonun tuttuğu elindeki ateşi görüyor musunuz?
Önce Bence daha dönüşmüyor.
Onu böyle içinde ilk önce ateş çizdim arkadaşlar. Sonra İsrail'in de içine çizdim. Tabii onu boyadım.
Neyse.
Sonra üstüne çarpı attım kırmızı.
Abin aramış. Unutmuş, geliyormuş. Seninle konuşmak istiyor kızım.
Arkadaşlar öyle yaptım. Sonra o ateşleri boyadım.
Sen de toparlan.
Aslında ilk önce ateşleri boyadım, sonra çarpı attım.
İyi yapmışım değil mi? Bence iyi yapmışım. Lami ne ya? Ya Lami. Ha, Army mi? Lami. <laughs> Neyse. Aha ben bundan korkuyorum. Yok korkmama gerek yok ki. Benim arkadaşım ee, burada olsaydı. O ne ya? Böyle dese mesela şöyle diyebilir. <clears throat> Hiç de korkunç değil arkadaşım. Sen ne diyorsun be? Ama bizimki
Vallahi bilemiyorum dayı. Yeğeninle konuşulmuyor ki.
bu ne ya? Bu nasıl bir ses?
Ay affedersin dayı ama bizim de işimiz var yani.
Sese bak ya.
O kadar bir
Anlamıyorum bile kızı. Bu mu? Yok.
Zaten darlandım. Vallahi misafirlik verme satacağım.
Selam. Eğer kanala abone olmazsan senin rüyana girerim.
Halil'in keyfi çok yerinde. O da istemez Zeynep'in havalara gitmesini ama bir bildiği vardır elbet.
Bak bu kafayla sana nasıl atıyorum. Arkadaşlar kızın dediğini duydunuz. Hemen kanala abone ol. Yoksa senin rüyana girerim. Neyse. Bu kel kim lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne Allah belanı vermesin. Bu ne lan? Bir dakika kafaya bak lan. Abi çocuk kelkuş. <laughs> Kafaya bak ya. Daire mi lan bu? Daire kafa. <laughs> Bu daire. Simit. O mu simit? Om, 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 om. Yeme lan simit mi? Of tamam ya. Acıktım ya. Geldim. E yine bu bu. Neyse bu sefer bu sefer gideyim.
Böyle dağdan biri inse, köyden biri gelse, yedi kat yabancı kapıyı çalsa göndermez.
Abo ben şimdi kayboldum. Dur geri gideceğim dur.
Olması gereken de odur.
Biliyorum.
Şunu diyebilirim.
Aha bildim. Burada böyle gizemli şeyler var mı?
Kavga edin.
Biraz gizemli araştırak.
Sinirlenip getirdim.
Bir dakika çocukla tanış. Yok yok. Burada. Merhaba adın ne?
Kimse yalan söylüyor.
Benim adım mını mını mını.
Bize yarın öbür gün olacakları falan.
Kız onlar biçim misin? Mını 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 ne? Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Nurafik.
Evet.
Ee, sen? Ben arkadaş olmak ister misin?
Onu bulacağım ben.
Ne ya? Bu nasıl konuşma? Bu nasıl konuşuyorsun be? Puh, nasıl konuşuyorsun? Neyse. Ha kitap. Oğlum kitabı kafana niye koydun? Kitabı kafana koyacağını okusana. Benim kardeşim olsa kitap yırtar. Neyse. Yüzümü okutamıyorum. <laughs>
Otursana.
Ee, bir dakika lan yüzümü çeviremiyorum. Ah.
Lama ne, ben onu anlamadım. Neyse. Ne yapalım? Aha!
Niye?
Habap. <laughs> Ya bu Granny, Granny, Granny. Granny'den korkmayanlar yorumlara.
Aynaya baktın mı?
Adam olanlar yorumlara. Granny, Granny'den hiç korkmuyorum.
Niye?
Hani abinim ya
Lan, bu arada arkadaşlar Granny'den korkanlar var mı?
Yalan söyleme bari. İyi falan değilsin çünkü.
Ben hiç korkmuyorum. Bir şey yapmıyor. Sadece tipi var böyle hı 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 gülüyor, başka bir şey yapmıyor.
Abi belli ki sen bir şeyler bilmişsin.
Lan ışıkları niye kapattınız?
Ne söyleyeceksen söyle, at fırçanı sonra bırak beni gideyim.
Bu arada arkadaşımın e, en korktuğu şey karanlık.
Zeynep sana fırça atmaya çağırmamıştım. Evet duydum.
Karanlıktan niye abi?
Ne konuştunuz?
Abo arkadaşlar baksanıza.
O ne dedi, sen ne dedin?
Ay gösteremedim.
En azından bunları bilmeye hakkım var değil mi?
Görmüyorum ama bakın şuraya. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Babam senin en yakın arkadaşın oldu.
Canım kalmadı. Bitmek üzere.
Ben de babamın oldu.
Bu arada elli yedi saniye bir dakika kaldı galiba.
Kısacası bu.
Ee,
Bunda samimi misin?
Abi neyi soruyorsun yani? Ne öğrenmeye
neyse.
Bitti mi Zeynep?
Kaçıyor.
Sevgimi soruyorsan eğer bitmedi.
Anne kaçıyor.
Aşkımdan geberiyorum.
Bu kız niye hala burada diyor? Mıyık hayır neyse kaca diyorum ben sana, kaca. Benim adım Kaca değil bana. Niye pıtı pıtı kaca? Öyle de bakalım. Seni pislik. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bu kızla bir kavga edeyim.
Siz erkek erkeğe
Geliyorum hadi bay bay. Tamam mı? Tamam mı lan? Tamam mı lan? Tamam. Tamam. Yeter artık. Böyle konuşmayacaksın.
Bu bilginin kime ne faydası var abi?
Kaca.
Buradayım işte.
Tamam ama benim adım. Sus.
Şöyle bir durum var Zeynep.
Sus kesine.
Biz Halil İbrahim'le ince gönüllük.
Sus. Ay kes sesini. Kes sesini.
Belli ki yarın öbür gün birbirimize gireceğiz.
Pislik seni. Ama da ayıp ettim.
Senin
Özür dilek mi? Özür dilerim. Hadi. Özür dilerim.
olan olan yanlış.
Gel. Gelmeyeceğim. Neyse gelme tamam. Korkaksın sen. Lan ne ara öldürürüm?
Falan değilim abi.
E, ölmemişsin. Gel lan buraya.
Rahatım. Benim ne önemi var ki benim?
Aa. O, ne yapıyorsun lan burada? Koltuk gibi burada oturmuş bakıyor bir de.
Öyle olmasını ben istemedim Zeynep biliyorsun.
Abo. Valla karanlık çöktü.
Düne kadar Halil İbrahim'le beraber yol
Roblox ne alaka burada şimdi?
neler çektim, ne kadar uğraştım
Aha bir, iki, üç, üç tane var. Burada düğmeleri ben sayayım bir dakika. Lan! Simitçi geldi. <laughs> Ben sayıp geleyim arkadaşlar.
öyle ya da böyle. Ben bunun karşılığı.
Arkadaşlar sayamadım. Sayamadım ya, neyse durun. Evet arkadaşlar. Aa, kardeş ay Ayaz'la e, benim bab şeyim yani bir tane şey. Bir keresinde ne oluyor lan? Kavga mı oluyor? Dışarıda kavga oluyor galiba arkadaşlar. Dışarıda kavga oluyor. Neyse. Lan bu ben buna nasıl çıkacağım? Ana dur.
Daha önce de bir şeyler söylemiştim.
Ayaz dur be. Nasıl konuşuyorsun sen? <laughs>
Kaybedecek bir şeyim yok desem de kendimden geçtim.
Arkadaşlar ben bir su içip geleyim. Arkadaşlar video bitmek üzere bu arada, bir dakika.
Senin yalnız savaşabilirsin Zaten bizden sana ne fayda?
Ee, bu kaca hala burada. Mi Mip kaca. Ha, Mip kacaymış adı.
Ama bizim kaybetmek konusuna gelince
Kızım sen yanlış söylüyorsun. Sen Mip kaca diyorsun. Adı e, Mip kaca.
yani Muzaffer diyor ki Hacı İbrahim,
Mip. Neyse hadi bu videonun da bir sonuna gerek. Şu benim kankam galiba.
gençler isterse giderler.
Ee, de, Dema bir dakika, neydi adı? He, Devam.
O gençler diye sizden bahsediyor.
Ee, evet arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik diyecektim.
Orada çekip gidebilirsiniz isterseniz diyor.
Arkadaşım gitti. Neyse. Evet arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geldik.
Savaşarak gidiyoruz ha kardeşim.
Ee, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Savaşacağız. Beraber savaşacağız.
Ve karanlık gücü. Bay bay. Güle güle.
Ne diyorsun?
Sizi seviyorum.
Aynısı Osman abi ya. Ya.